I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda karakterimize tekrardan giriş yaptık. Ve bankamızda şöyle biriken Automining'den gelen birkaç parça kutumuz var. Şimdi bunları kıracağız. İnşallah güzel bir iki drop alırız. Güzel drop alırsak tekrardan karakterimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Herhalde şu Silver Box biraz daha kötüdür. Deneyelim. Biraz kıralım şunlardan şöyle bakalım. Helenit attı. İşe yarar mı? Bilmiyorum. Yarar herhalde. Artı 6. Güzel. En kötü 7'ye 8'e bir şey atarız yani. Bu ne? XPE 7. Hadi bakayım Silver Box be. Güzel bir şeyler at. Gerçi Gold Box'ımız falan da var. Enion Bow 6 6. Hadi oğlum son kutu yap bir güzellik. Yap bir güzellik. Bastım. Raptor. Şimdi şunu deneyeceğim. Bu neymiş? Weapon Box. Weapon Box'ta ne var? Bir bakalım içeriğine. E, E, D, S. Bizim işimize yarayacak olan herhalde bir tek DS var. Yani tahmin ediyorum ki DS'den başka SS var. Meşlerle oynarsak aslında bu işe yarayabilir. Şöyle biraz kıralım. Seri kıracağım bunu. Bunun içindekiler çok lazım değil. Aha Hellbreaker attı. Kır seriden. Hepa X Raptor artı 1 mi bu? Artı 1. İşe yaramaz. V. Chaotic. Bu da çok iyi değil. Şimdi bakalım. BDV. Bak girelim buna. Hemen şunları şuraya sallayalım. Bunları toparlarız. Girene kadar da şunları kıralım. Ne var içinde? İçine bir bakalım. Krovas parçaları var. Ve materyaller var.
Materyal geldi. Giga Hammer. Bir tane Krowaz atsa ne güzel olur ya. Hadi durdum. Bir materyal daha. Hadi oğlum bir Krowaz ver. Belki işimize yarar lan. Ver. Senin materyalinin de. Aha, aferin. Neyse şu gold chestlerimizi kıralım. Burada da Dark Bane vesaire vesaire var. Bunlar 7-8 atıyor. Triyeller var. Bizim işimize triyeller yarar. Dol ya da DS de olabilir. Holy Animal'ımız var. Smite Hammer da kullanabiliriz. Bir bakalım 4 taneyi de şöyle şuradan çabuk çabuk açalım. Smite Hammer geldi. Çok konuştuk ondan geldi herhalde. Seri Dragon kafalık varıyor. Güzel. Bir tane daha. Hop stop. Glacier Reunion çöp. Kıramadan çekti bizi. Hadi bakalım. Seriden SC'mizi basalım. Belki kazanabiliriz. Sanırım tamamız. Hadi. İşaretlememiz var. Tek Priest'im. Bakalım nasıl geçecek. Çekil kardeşim geri doğru. Çekil geri doğru bakayım ya. Lan öldüm. Çok vurdular ya. Niye öyle oldu? Mate çek beni. Mate çek beni. Çek çek çek. Mate çek. Çek kankam hadi. He doğmadım da. Çek çek seri çek seri çek. Millet ölmeden çek seri. Lan oğlum bir tane çek daha ya. Şöyle içeriye doğru bir tor atayım. Bir tek daha attım sana. Bir pot bas be.
Çık geri çık. Tık geri mi çıksak acaba? Ulan öleceğin, çık oradan çık. Bekliyorum iyice bak. Yürü yürü yürü. Çık geri çık geri çık geri çık. Çık geri çık geri çık. Geri çık öleceğin, çık geri geri çık. Allah'ım lafta anlatamıyoruz. Sonuncuyu da kıramadık. Gel geri bakalım gel. Derman nerede ölüyorsun Derman? Manayı çeke çeke kestiler. Vallahi adamlar önde bizden. Altarı mı aldılar? Nasıl aldılar da önde bizden? Onu hiç bilmiyorum. Yürü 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 yürü. Oğlum bu kadar manayı nasıl çekiyorlar ya? Yemin ediyorum ya bunlar çok iyi oynuyor ya da bizimkiler de hiç iş yok. İki tane mana da siz çekin daha oğlum. Aldım bunu. Baksana nasıl mana çekiyorlar ya. Hele lana kadar düşüyoruz. El de düşürüyor. Acayip el düşürüyor. Biz galiba bunu kaybedeceğiz gibi duruyor. Ben çok güvenemedim. Takım da çok güven vermiyor zaten. Magemiz uyuyor orada. Maşallahı var Mage'nin. Oğlum Mage uyu bakalım daha ne kadar uyuyacaksın. Adamları şey yapayım çekeyim mekeyim bir şey yok. Lan Mage bir tane oynat da oğlum. Bir tane oynat lan bir tane. Neyse arkadaşlar bu bakalım sonucunda görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi BDV'mizi kazandık. Akarabox, Fun Point ve XP Jar verdi. Bunu kullanacağız. Şimdi 80-78 leveliz. 83 level olalım. Şu Akarabox'ları falan da kıralım seriden. Şöyle güzel bir iki takım akı atsa bir şey yapsa satardık, para ederdi ya. Ayrıca şu dragon kafalık bakalım ne kadar para ediyor. Bakabiliyorsak. Çünkü bize biraz para lazım gibi. Kaçtı bu ayrıca? Artı 6. Artı 6'sı para eder mi bilmiyorum.
45 emmiş göğüslük. Akara Box bilmiyorum para eder mi ya? Pazarda durmaya değer mi bunun için ya da? Kırdıralım mı? Kırdırmayalım mı? Ne diyorsunuz? Siz belirtin isterseniz bana. Ben biraz araştırmasını yapayım. Ondan sonra tekrar buluşalım. Hatta önce şu şeyi yapayım. Şurada kolluk var. Ama 7 bu. 85'e. Şöyle yapalım abi. Ben bir gideyim. Gold box'ımız vardı bir tane biliyorsunuz. Şunu kırayım. Şunu Leven ile halledeyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Bir pazarımızı kuralım. Hem de ondan sonra duruma göre bakalım nedir ne değildir. Gene haberleşelim. Bir sonraki video kesitleri için devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda BDW'deyiz. Öğlen saat 2'ye çeyrek kala pazar günü, 23 Kasım pazar günü öğlen saat 2'ye çeyrek kala 13.45'te açılan BDW'ye girdik ve BDW etkinliğimizi kazandık. Yani kazandık diyebiliriz şimdi skordan da gördüğünüz üzere. Yavaş yavaş karakterimizi geliştirmeye devam ediyoruz. 70 skillimizi açtık. Bir Rau'ya aldık elimize. Artı 6'ya bastık bunu ama kaydını almadım yanacak diye. Ama geçti. Şimdilik elimize taktık. Şimdi ilk hedefimiz önce skill'lerimizi açacağız. Spellstone topluyoruz. Skill'lerimizin 70 skill'ini açtık. 75 ve 80'i de açacağız. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Evet arkadaşlar, yine CR'mizi bitirdik. Üstümüze gelen box'larımız var. Şöyle bakalım. 9 tane Rosetta Armor Box, 21 tane Dark Knight Weapon Box, 10 tane de Under the Castle Box var. 10 tane Akara Box'ımız var. Bu şeyden geldi galiba. Tam emin değilim de boss var. Şu Party Monster Stone'da Chaos Stone'dan Samma'yı kestik. Oradan geldi. Şimdi buna da gireceğiz birazdan. CR'den bunları aldık. 3 GB paramız var şu anda. Yani ilk hedef olarak ne yapalım bilmiyorum. Aslında kendime Akara EP1 ya da yani takılara mı yükleneyim? Bunları yükseltelim yoksa, çünkü Akara rol var 0. Takıları da yükseltebilirim. Bir yandan da rap de basmak istiyorum çara. Çarımız şimdilik bu kadar gelişti. Daha 2 gün oldu. Cuma günü, cumartesi günü oynadık. Cuma günü zaten akşam açıldı. Cumartesi günü oynadık ve pazar günü çarımız şu anda bu kadar gelişmiş durumda. Bankamızda da bir iki bir şeyimiz olacak. Ona da bir bakalım. Bankamızda da boxlarımız birikiyor. Şunları bankamıza şöyle bırakalım.
Bunlar biriksin. Bakayım başka bir şey var mı? Şunlar basılacak. Şunlar satılacak. Başka da bir şey yok. Bu arada söylemediysem onu da tekrardan söyleyeyim. 70, 70 ve 75 skill'lerimizi açtık. Şimdi biraz mola verdik. Birazdan da arkadaşlarımızla beraber farm'a oturmayı planlıyoruz. Bakalım evil mevil bulursak biraz farm yapacağız. Çok para lazım. Çok. Bir sonraki kayıtta görüşürüz.